XAMPP kurulumumuzu gerçekleştirdik. Şimdi ise Moodle kurulumuna geçeceğiz. İndirmiş olduğumuz zip dosyasını öncelikle RAR'dan çıkarmamız gerekiyor. Bunun için WinRAR'ı sağa tıkladığımızda diğer seçeneklerden klasörü ayıkla diyeceğim. Tabi siz eğer Windows on kullanıyorsanız doğrudan e, zip dosyasını sağ tıkladığınızda klasörü ayıkla seçeneği çıkacaktır. Windows on bir kullanan arkadaşlar bunu diğer seçeneklerden, en altta bulunan diğer seçeneklere tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilir. Tabi RAR'dan çıkarma işlemimiz bilgisayarımızın performansına göre değişiklik aşağı yukarı gösterecektir ama çok fazla bir şey olmayacaktır. yirmi beş otuz saniye içerisinde bizim, e, ayıklama işlemimiz gerçekleşecektir. Bekliyoruz. RAR'dan çıkarma işlemimiz başarıyla tamamlandı. Klasörümüzü açtığımızda klasörümüzün içerisinde bir adet Moodle klasörü, onun içerisinde ise Moodle için gerekli olan dosyalarımızı görüyoruz. Şimdi bizim burada yapacağımız şey bu, e, RAR'dan çıkardığımız bu Moodle dosyamızın içerisindeki Moodle klasörümüzü sağ tıklayıp kopyalıyoruz öncelikle diğer seçenekleri göster diyerek. Buradan kopyaladım ve bunu C diskimde bulunan XAMPP klasörünün içerisindeki htdocs klasörünün içerisine buraya ne yapıyorum? Atıyorum. kontrol V kısa yoluyla veya sağ tıklayıp yapıştır diyerek diğer seçenekleri göster ve burada yapıştır diyerek bu işlemi başlatıyorum. Şimdi kopyalama işlemi başladı. Bu da tabi bilgisayarımızın performansına göre, e, değişiklik gösterecektir. otuz bine yakın dosya mevcut olduğu için bu işlemde biraz gecikecektir. Ben buraları hızlandıracağım. Şimdi Moodle dosyamızı XAMPP klasörümüzde htdoc klasörü adı altına attıktan sonra, kopyaladıktan sonra internet tarayıcımızı açıyoruz ve arama kısmına localhost slash php myadmin slash yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra karşımıza çıkan ekran bizim MySQL için kullandığımız, e, P H P MyAdmin ekranıdır. Burada bizim Moodle için bir adet yeni veri tabanı oluşturmamız gerekli. Yeni diyorum. Buradan benden veri tabanı ismi istiyor. Ben buna Moodle diyeceğim. Yan tarafta karakter seçeneğini, e, harf olarak Türkçe karakter kullanmak, e, ihtiyacımız olabilir. O yüzden U T F sekiz Turkish G seçiyorum ve oluştur diyorum.
Şimdi veri tabanı oluşturma işlemi başarılı olduktan sonra tablo oluşturma aşaması gelecektir. Herhangi bir tablo oluşturmamıza gerek yok. Bütün tablolarımızı Moodle zaten kurulum sırasında e, kendisi oluşturacaktır. Şimdi bunu alta alıyorum ve e, X A M P'te bulunan, şöyle büyütelim ekranımızı. X A M P klasörümüzdeki htdoc'te az önce atmıştık Moodle'ı. Burada Moodle dosyalarımız mevcut. O yüzden burası localhost alanı. Localhost slash Moodle dediğimizde Moodle klasörün içerisinde olacağız. Şimdi geliyorum ve yukarıda localhost'tan sonra ben buraya slash koyuyorum ve Moodle diyorum. Slash koyuyorum. Şimdi siz, e, ben Moodle yazmamın sebebi burada klasörümün adının Moodle olmasından ötürü. Sizde buradaki isim farklıysa eğer siz o ismi oraya arama kutucuğuna, yani tarayıcınıza yazmanız gerekmekte ve Enter diyorum.
Bundan sonraki kurulumumuzu bir sonraki videoda devam ettireceğiz. Bir sonraki videomuz tamamen Moodle'ın kurulumu ile ilgili olacaktır.